Ankara. Başkent olma özelliğinin yanı sıra sanayi ve ticaret bakımından memleketimizin başta gelen merkezlerindendir. bin dokuz yüz seksen bir yılından beri yeni nesil gümrüklemenin adresi Ünsped, Ankara Bölge Müdürlüğü'nde de müşterilerine hizmet veriyor. Ankara Merkez Binası'nda müşteri odaklı iş anlayışıyla gümrükleme ve lojistik hizmetlerde kesintisiz çalışır. Yaygın hizmet ağına sahip Ünsped Ankara Bölge Müdürlüğü, Ankara, Esenboğa Havalimanı, Kazan, Kayseri, Konya ve Nevşehir'de başarılı ekip çalışmasıyla faaliyet gösterir. İthalat ve ihracat gümrükleme işlemlerinin yanı sıra Y Y S danışmanlık hizmetleri, mevzuat ve eğitim danışmanlığı, raporlama, faturalama ve kurye hizmetleri, teminat ve teşvik işlemleri ve serbest bölge hizmetleriyle müşterilerin mevcut birikimlerine katma değer sağlar. Yaygın hizmet ağıyla sürekli iletişim halinde olan ekibimiz, güçlü teknolojik altyapı ve tecrübesini müşterileriyle paylaşır. Etik değerlere bağlılık ve saygı, müşteri ve çözüm odaklı çalışma, teknolojik gelişmeleri sıkı takip ve ürün geliştirme, sürekli ve dikkatli mevzuat takibi, katılımcı ve şeffaf bir çalışma kültürü ÜNSPED'in temel prensipleridir. İşte bu nedenle yeni nesil gümrüklemenin adresi Ünsped.